Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Kazım Seyran'a büyük acılar yaşatacak ve ne yazık ki Seyran'ı Antep'e geri göndererek cezalandırılacaktır. Seyran ve Ferit'in bu şekilde uzak tutmaya çalışacak olsa da onlar birbirinden kopmayacaktır. Seyran yakında hamile kalacaktır. Ferit Seyran'ın peşinden giderek aşkına ve bebeğine sahip çıkacaktır. Öte yandan Suna ve Saffet ikilisinde kötü son karşımızda olacaktır. Çünkü Suna Saffet'le evliliğini asla kabul etmeyecektir. Saffet yakında vefat ederek diziye veda edecektir. Tarık da Seyran'ın peşinde olmaya devam edecektir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.